E, dünyamızın her tarafı havayla kaplı. Dünyamızın her tarafı havayla kaplı olmadı, olduğu için bu e, havayla kaplı olan bütün her yerin paylaşılması bin dokuz yüz ellili yıllarda yapılmış. Ancak ellili yıllarda e, o zamanın hükümeti maalesef Yunanistan'a çok büyük hava sahasını kay-, kaybetmiş, yani onlara vermiş. Kıbrıs'a da aynı şekilde, Kıbrıs'a da aynı şekilde vermiş. bin dokuz Efendim şimdi anlaşmada e, şöyle e, oturmuşlar.
Bu nasıl veriliyor paşam?
E, tabii ki bizim e, ilgililer de var. Bu Birleşmiş Milletler e, nezdinde zaten yapılıyor. O zaman e, genelde bu e, hava yolu uçuşlarının e, yeni başlangıcı, yani daha evvel de başlamış ama artık dünya çapına dönmüş. Bütün dünyanın hava sahasının paylaşılması lazım. Çünkü hava sahası paylaşılacak ki hava sahasını paylaşıp da kendisine alan, hava sahasını kendisine alan, efendim orada arama kurtarma yapmak için teşkilat kuracak, trafik işlemlerini yürütmek için teşkilat kuracak, hava yollarını çizmek için teşkilat kuracak. E bütün bunlar tabii ki biraz da para istiyor. Demokrat Parti o sırada bu paradan kaçmış. Ege'nin tamamını Yunanistan'a vermiş. Yani bizim devamlı surette boğuştuğumuz, e, Ege'de yıllardır hava muharebesinde canımız çıktığı, e, işlem budur. Yani ben havacılar olarak söylüyorum. Denizcilerin pek böyle bir şeyi yoktur. Çünkü deniz, e, sürati az olduğu için gemilerin, e, asla bir çatışmaya götürmez. E, yani müdahale edilir. Ama havada böyle bir şey yok. yüz mil karşı karşıya olan iki <laughs> efendim uçak bir bakıyorsunuz iki dakika sonra, üç dakika sonra birbiriyle çarpışır hale geliyor. Şimdi, e, o sırada öyle verilmiş. Aynı şekilde Karadeniz verilmiş. Karadeniz verilmiş. E, Sinop'un burnundan geçiyor hava sahası. Tabii ki o zamanlar deniz sahası falan böyle bir, e, konularda, e, var ama kıta sahanlığı ellilerde çıkıyor. Münhasır ekonomik bölge yok. Münhasır ekonomik bölge zaten seksen ikide çıkıyor. Yani öyle bir şey yok. E, şimdi tutmuşlar Bulgaristan sınırından bir çizgi çekmişler böyle. Sinop burnundan geçiyor, Gürcistan'a kadar gidiyor. Yani bizim bir hava sahamız bile yok Karadeniz'de. Bu, yani öbür tarafı almış götürmüş. Ondan sonra Akdeniz'e gelelim. Akdeniz'de Meis dahil, Meis'e kadar olan bölge, bütün Ege ve Meis'e kadar olan bölge, aynı zamanda Mısır'a kadar olan bölge, efendim işte, e, tamamen Yunanistan'ın. Öbür tarafta Kıbrıs'ın. Yani Kıbrıs o zaman bir cumhuriyet ya, yani daha doğrusu İngilizlerin elinde o zaman, daha Kıbrıs Cumhuriyeti bin dokuz yüz altmışta doğuşu söz konusu. İngilizlerin elinde. O da Kıbrıs'ın on beş katı hava sahasını almış. on beş katı.
Türkiye'nin hiçbir hava, hava sahası yok. Şimdi gelelim hemen e, atlayayım. Çok çünkü zaman dar. Efendim gelelim Karadeniz'e. Bugün gaz bulduğumuz e, dört yüz beş milyar metreküplük gaz bulduğumuz yer var ya, o gaz bulduğumuz yer efendim e, bin dokuz yüz doksan dörde kadar bizim değildi. Yani evet bin dokuz yüz seksen sekizlerde falan Rusya kıpırdamaya başladı. Çünkü Rusya çöküyordu. E, çöktüğü için ondan sonra Ukrayna'ya ve diğer e, işte Gürcistan'a falan daha fazla yer kaptırmamak için bize kaptırıp da yani bize verip de ondan sonra kendilerine de daha rahat bir ortam, Türkiye ile de iyi ilişkiler kurma düzeni nedeniyle bizi onlar davet ettiler. Yani özellikle e, bu deniz sahası ve hava sahası ile ilgili. Ama tabii ki e, Sovyetler çökünce e, Bulgaristan daha fazla hava sahası almak istedi. Romanya daha fazla, efendim Gürcistan daha fazla, neyse işte Rusya daha fazla bir çatışma oldu. Ama sonuçta bin dokuz yüz doksan dört yılında e, efendim hem denizci arkadaşlarımız da zaten ondan evvel denizi halletmeye çalıştılar. E, sonuçta bütün devletlerin kabulü bin dokuz yüz doksan dört yılında tamamlandı. En çok da cızırtıyı Bulgaristan yaptı. Şimdi e, bizim efendim e, yüz bin kilometre kare denizdeki hakkımız, münhasır ekonomik bölgemiz ve kıta sahanlığımız, aynı zamanda hava sahamız genişledi. Karadeniz'in ortasına doğru yürüdü. Aşağı yukarı yüz bin kilometreye kareye yakın. Şimdi biz efendim gaz bulduk. Hiçbir sorunumuz var mı? Yok. Bunda da benim bayağı bir emeğim var tabii ki yani hava sahasıyla ilgili. Yani özel arkadaşlarım var birkaç tane. Onların da tabii çok büyük emeği var. Ben de o sırada Plan Harekat Daire Başkanıyım Hava Kuvvetleri'nde. Efendim sonuçta efendim biz bunu elde ettik. Şimdi dört yüz küsür bin milyar metreküp efendim gaz sahamız bizim sahamız. Havası da bizim, suyu da bizim. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ama biz bunu ne Ege'de yapabildik, ne Akdeniz'de yapabildik, ne Kıbrıs sahasında yapabildik. Şimdi sıkıntılarımız bundan. Efendim, eğer Doğu Akdeniz'de hiç olmazsa ve Ege'de hava sahasını elimizde bulundurabilseydik, şimdi bu Doğu Akdeniz'deki deniz sahası ile ilgili bu kadar uğraşmayacaktık. Uğraşmayacaktık. Şimdi hava sahasıyla ilgili işlemler bir devlet çöktükten sonra yapılabilir. Neden? bin dokuz yüz ellide yapılmış, bitmiş, Birleşmiş Milletler'de onaylamış hava sahasını. Herkes tabii ki zannediyor ki bu hava sahası ne kadar kıymetsiz bir şey ya, ne uğraşıyoruz falan filan. Bu hava sahaları para kesiyor, para kesiyor, para kesiyor. Ne için? Sizin her uçuşunuzda bir başka ülkeye gidiyorsanız biletinize o hava sahasının geçiş parası biniyor. Bunu birçok kişi bilmiyor. Yani <laughs> zannediyorlar ki efendim hava sahası. Şimdi Bu Kıbrıs'ın hava sahası dediğim gibi yirmi beş kat e, büyüklükte, Kıbrıs adasının yirmi beş kat veya pardon yirmi kat büyüklükte aşağı yukarı. Şimdi düşünün, e, Avrupa Birliği Kıbrıs'ı neden bu kadar çok istiyor? Avrupa Birliği tuttu, efendim dümdüz hale getirdi hava sahasını. Yani öyle e, devletlerin girintilerinden, çıkıntılarından kurtardı, hava yollarını dümdüz yaptı. Ne için? E, paradan kazanmak için. Ne kadar kısa mesafe, ne kadar az <laughs> efendim uçuş yapılırsa o kadar efendim kâr ediyorsunuz. Hava yollarında işlem bu. E, ama Kıbrıs'ı alamadığı için Avrupa Birliği birinci öncelikle ondan sinirli. Şimdi niyeti şuydu. E, bütün uçakları Avrupa Birliği'nin genellikle Hindistan'a doğru giden bütün uçakları Türkiye üzerinden geçiyor. Yılda aşağı yukarı biz işte bizim üzerimizden geçen uçaklar nedeniyle bir milyar euro kazanıyoruz. Yani şimdi tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı'na bazı şeyler aktarılmadığı için e, Sayın Cumhurbaşkanı hani Kıbrıs'la ilgili hani biz para yardım yapıyoruz falan filan, buradan halbuki Kıbrıs'tan ne gelir elde edildiğini Sayın Cumhurbaşkanı'na söyleseler e, Kıbrıs'la, Kıbrıs'la ilgili <laughs> o zaman bir milyar euro her sene e, vermenin yararı olur mesela Kıbrıs'a.
Havadan para kazanmış oluyoruz.
Evet efendim, biz havadan bir milyar euro kazanıyoruz senede. Şimdi e, bu konu işte şu anda e, şükürler olsun ki eğer e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti elden gitmiş olsaydı tabii ki hava sahasını istediği zaman kapatma hakkını elde edecekti. Hem Kıbrıs hem de Yunanistan. Öyle bir şey yaptıkları takdirde bakınız bizim sizin Cumhurbaşkanı bile Mısır'a gidemez. Libya'ya doğru gidemez. Ha nereden gider? Efendim dolanır Bulgaristan üzerinden bilmem İtalya'dan geçip de bir yere falan gider. Nasıl gider bilemem. Yani yol apayrı olur ama doğrudan Yunanistan hava sahasından veya Kıbrıs'ın hava sahasından gidemez. O yüzden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yaşasın diye e, boyuna bunu devam ettiriyoruz. O çok özel bir ol, olay olduğu için. Tabii hava sahasını elde ederseniz, hava sahasını elde ettikten sonra münhasır ekonomik bölge elde etmek çok kolay. Tabii ki Birleşmiş Milletler'e gidiyor. Zaten buranın hava sahası bu devlete ait. E, doğal olarak altında da işte kıta sahanlığını biz iddia ediyoruz ve tabii ki münhasır ekonomik bölgede aynı zamanda bu Doğu Akdeniz'de bize ait olması gerekir. Ondan sonra haklı olduğunuz davada en basiti işte bu hava sahası onlarda olduğu için devamlı surette sıkıntı çıkıyor.
Şimdi tabii ki burada e, birinci öncelik şu anda benim gördüğüm kadarıyla tabii ki e, Sayın Büyükelçim de herhalde katılır. Bir an evvel Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ondan sonra bağımsızlığa ulaştırıldığı zaten bağımsız ama diğer devletler tarafından tanınıp e, ondan sonra sadece Ercan sahası e, söz konusu e, Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs'ın hava sahası olarak bizim ilan ettiğimiz, o ilan ettiğimiz sahayı genişletmemiz lazım. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hava sahası hiç olmazsa Meis'le, Meis'le Kıbrıs arasındaki bölümü de ilan etmemiz lazım. Bizim Birleşmiş Milletler'e başvurmamız lazım ki Doğu Akdeniz'deki bu efendim mücadeleyi kazanabilelim. Ama şimdi ilk önce bir yerde bu Doğu Akdeniz'de mücadele ederken bu işleri sistemli yapmak lazım. Sistemli yapmadığınız takdirde efendim zararlı çıkarsınız. Geliyorum Hazar Denizi'ne. Bakın şimdi e, Hazar Denizi'nde bugün ondan sonra bu saha, hava sahası ve deniz sahası paylaşılmamıştır. E, bir yerde deniz sahası, hava sahası paylaşılmadığı için Hazar Denizi'ndeki durum şudur. E, efendim on beş mil e, karasularıdır. Ondan sonrası bölüm yirmi beş mile kadar balık avlama hakkı e, elde etmiştir devletler oradaki. iki bin on sekizde anlaşma yapılmıştır. Şimdi orta sahayı Rusya boş bıraktırmıştır. Tarafsız bölge. Hem havada hem denizde. Düşünebiliyor musunuz? Hazar'ın ortası yüz mil aşağı yukarı diyelim e, kalınlığındaki bir bölge e, tarafsız bölgedir. Dolayısıyla hava yolu hattı geçememektedir. Hava yolu hattı geçemediği için Özbekistan buna itiraz ediyor ve denizde kıyısı olmamasına rağmen haklı olarak. Geçenlerde ben hani anlatmak için bir televizyondaydım. Hemen girdiler efendim Özbekistan'ın kıyısı yok. Kardeşim ben hava, hava sahasından bahsediyorum. Diyor ki Özbekistan, ya kardeşim diyor siz diyor burayı tarafsız bıraktığınız için hava yolu kurulamıyor. Hava yolu kurulamayınca ben geçemiyorum. Geçemeyince ne oluyor? Ben efendim Azerbaycan'a gitmek için Özbekistan'dan efendim e, <laughs> iki tur atmam, ondan sonra gelmem lazım.
Maliyet de ona göre artıyor.
Evet, tabii ki maliyet de ona göre artıyor. Şimdi Azerbaycan biliyorsunuz bu e, artık Karabağ'ı almak üzere ya. O yüzden e, şimdi Rusya altı gemi, uçaklar, efendim askerlerle filan Hazar'da tatbikat başlattı. Diyorlar ki efendim herhangi bir kimseyi, herhangi bir devleti efendim ne bileyim baskı altına almamak için yapıyoruz diyorlar. Halbuki Azerbaycan'ı baskı altına almaya kalkıyorlar. Niçin biliyor musunuz? Deniz sahası da paylaşılmadığı için şu anda dediğim gibi hava sahası gibi efendim e, bizim e, Azerbaycan'ın TANAP'la ilgili bölgesinde Ruslar arama yapabilir.
Onun baskısı. Deniz Kuvvetleri Komutanı emekli olan da diyor ki, efendim tabii ki diyor bu stratejik bir harekat başlanması söz konusudur. Efendim bir yerde de baskı amaçlıdır diyor. Bakın emekli olana söyletiyorlar da görevde olan diyor ki biz kimseyi rahatsız etmek için yapmıyoruz diyorlar. Şimdi zaten bu iş bittikten sonra, yani e, Azerbaycan topraklarını kurtardıktan sonra e, denizle ilgili olaylar başlayacak. Son bir cümleyle bağlıyorum. Bundan altı sene evvel, yedi sene evvel neyse TANAP'la ilgili çalışmalar başladığında, TANAP Türkiye'ye gaz gelimi ve Avrupa'ya gaz geçişiyle ilgili çalışmalar başladığında efendim e, tuttular e, İranlılar. dört beş tane onların işte savaş gemisi var. O kadar savaş gemisini getirdiler. Bizim TANAP bölgesinde dolaştırmaya başladılar. Birçok kişi bilmiyor tabii ki bunları. Yani neden? Tarafsız bölge. Ben istediğim yerde dolaşırım. Sana ne diyor? Yani TANAP'a mani olmak istiyor. O sırada bizim efendim e, Türk Yıldızları F beş uçakları e, oraya gönderildi. İran'ın dibinde efendim hava gösterileri yaptılar. Gemilerini o zaman çekti İran da bugün TANAP efendim devam ediyor. Benim sözlerim bu kadar efendim, sorularınızı tabii ki alabilirim.
Çok teşekkürler. Bu Kıbrıs haritasıyla ilgili söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Ha, bu şey efendim, şimdi bakın şunu söyleyeyim. Eğer e, bu Kıbrıs'la ilgili e, işlem e, söz konusu olmasaydı, yani Tatar kazanmasaydı, e, bize bize diktirdikleri efendim söyledikleri efendim olay bu. Mavi bölgelerin tamamı efendim Rumlara verilecek. Ya bize şunu zorluyorlardı. Bir de bizi itham ediyorlar. Yani Kıbrıs Türk'ünü evet diyen Kıbrıs Türk'ünü itham ediyorlar. Neyle itham ediyorlar biliyor musunuz? Siz zaten kabul ettiniz ya Annan planını. Siz ne konuşacaksınız diyorlar. Bizimle müzakereye oturduğunuz takdirde Annan planından daha fazla vermeyiz size. Ha, bunun yanı sıra bakın burada en önemli konu ne? Almak istedikleri yerlere bakın. Dikelya, Burun, e, oraya füze koyacaklar. Bizim İskenderun Körfezi'ni, efendim işte e, limanını, ondan sonra Mersin limanını, Adana'yı, hepsini hava savunma sistemleriyle normal yerden yere atılan füzeleri koyacaklar. Efendim Türkiye oradan e, ne, ne limanlarının güvencesi kalacak ne bir şey kalacak. Batıdaki yeri mahsus, bakın batıdaki yeri de tamamen mavileştirmek istiyorlar. Kendilerine almak istiyorlar. Onun da nedeni, nedeni ne biliyor musunuz? Hava sahasıyla ilgili. Öbür tarafa tamamen hava sahasını ilan edecekler. Bize hava sahası da vermeyecekler ve o şekilde efendim bir noktaya gelecekler planlıyorlardı. Bakın bu hava sahasıyla ilgili son cümlem şudur.
Ee, ben üst komutanıyım Mürtet'te. Ondan sonra Bosna Hersek'teki efendim kahraman Boşnak kardeşlerimizi korumak için yirmi uçak göndereceğim İtalya'ya. Onlar da efendim uçuşa yasak bölge uygulayacaklar. Sırp uçakları bizim Boşnakları efendim e, bombalayamayacak. Şimdi her şey tamam. Efendim Birleşmiş Milletler evet demiş. NATO evet demiş. Bütün devletler evet demiş. Yunanistan benim geçişime mani oldu. İyi mi? Efendim ben dedi hava sahasımı size kapattım. Onun üzerine ben uçaklarımı ondan sonra Mürtet'ten kaldırdım. Aşağıya indirdim Mısır hava sahasına. Mısır hava sahasından Libya hava sahasına, Libya hava sahasından Malta hava sahasına, sonra İtalya hava sahasına. Şimdi bakın biz orada dokuz sene yüz bin saat uçtuk. Ne kadar birlik değiştirdiysek Yunanistan üzerinden geçemedik. Ee, bir de son cümlem, efendim e, ulaştırma uçakları bundan muaftır. Vallahi ulaştırma uçaklarını değil F on altıları, ulaştırma uçaklarını bile geçirtmediler. Bu kadar basit olaylar. Yani dünyanın ne döndüğünü çok iyi anlamak lazım. Ee, söylediğim gibi bu özellikle Kıbrıs'ın hava sahası bizim için can damarıdır. Çünkü denizdeki olayı haz-, hazmedebilmek için <laughs> havadaki olayı hazmetmeniz gerekir. Efendim ben saygılarımı sunuyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok.